Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Robotik Cerrahi Salonu'ndan herkese merhaba. Robotik cerrahi demek, inovasyon demek. Robotik cerrahi demek, alışık olduğumuz, bildiğimiz kapalı yöntemle yapılabilecek olan her tür cerrahinin yapılabiliyor olması demek. Bunu robotik cerrahiyle nasıl gerçekleştiriyoruz? Şu an arkamda cereyan eden robotik cerrahiye şahit olmuş oluyorsunuz. Burada 3 boyutlu görüntüleme ile beraber robotik cerrahi teknolojiyi kullanarak kıvrak, esnek aletlerle ulaşılması zor olan hedef organların cerrahisini sağlıkla gerçekleştirebiliyoruz.
Robotik cerrahi uzaktan erişimle küçük kesilerden ameliyat yapılmasına olanak sağlayan, hem hasta için hem cerrah için bir konfor alanı oluşturan yeni bir teknolojik gelişmedir. Gelişen bu teknoloji biz uzmanlık öğrencilerine hem yeni bir vizyon kazandırıyor hem de yeni dünyanın kapılarını aralıyor. Robotik cerrahi ameliyatlarının bir parçası olmak, simülatörde çalışarak becerilerimizi geliştirmek Ege Üniversitesi'nin uzmanlık öğrencilerine kattığı en büyük artılardan birkaçı.
Günümüz tıp fakültesi öğrencileri için robotik cerrahi oldukça ilgi çekici ve merak uyandıran bir teknoloji. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde biz stajyer öğrenciler açık ve klasik laparoskopik tekniklerle yapılan ameliyatların yanı sıra robotik cerrahi tekniğiyle yapılan ameliyatları da gözlemleyebiliyoruz. Birçok ameliyatın robotik cerrahi tekniğiyle yapılabilmesini mümkün kılan Ege Robotik Cerrahi biz öğrenciler için de oldukça öğretici bir konumda olup robotik cerrahi tekniğinin diğer tekniklere göre birçok konudaki faydasını anlamamıza yardımcı oluyor. Aynı zamanda ilgisi olan öğrencilerin çeşitli çalışmalar ve projeler yapmasına da oldukça destek veriyor.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde robotik cerrahi sistemini sadece sağlık hizmeti amacıyla kullanmıyoruz. Aynı zamanda eğitim amaçlı kullanıyoruz. Hem lisans, hem lisans hem de mezuniyet sonrası eğitime destek olmak üzere çeşitli kurslar düzenlemekteyiz.